Neşelendiriyor.
Benim ismim Mehmet Soner. 1941 doğumluyum. Hala 52'de işe başlamışım. Halen devam ediyorum. Allah'ıma bin şükürler olsun. Elim ayağım tutuyor şimdilik. En fazla ambalaj sandığı, keklik kafesi, arı çıtası, arı kovanı, her şey var. Başka büyük işlerden uğraşamıyorum. En fazla ambalaj sandığı satılıyor. En fazla ambalaj sandığı çok gidiyor. İşte güz olunca kargoya, arabaya almıyorlar. Mecbur ambalaj sandığı satılıyor. Kalfalık, çıraklık olarak başladım. Benim mezun beylerim çok öğretmen ol dediler. Olmadı, ben marangoz olacağım dedim. Allah nasip etti. Şükür Allah'a her şeyce mutluyum. Çocuk da o devlet memurundan emekli. Benim şimdi torunlarım var. Hepsi de sağlıkçılar buradalar. Hepsini ben okula gitti başladım 5. sınıftayken başlarım işe başladırım. Hepsi sanatkardır. Bu da devlet memuruydu. Emekli oldu işte yetiştirdim geldi çalışıyor. Çırak yok. Hiç şimdi yok. Abi öyle bir sorunumuz var ki büyük iş yapıyor oğlum. Ağaç mağaç biçiyor. 2000 lira emeliye bulup çalıştıramıyoruz. 3000 liraya işçi çalıştırıyoruz. Bu köyler, bu Divrik köylerinde benim çevrem geniştir. Çalışıyor. 3000 liraya emel usta bulup da çalıştıramıyoruz. İş yok diyorlar, yalan söylüyorlar. Niye? Gidip kahvede oyun oynayınca da gelsin 2000 liraya çalışsın. Ha, İşçi olaraktan 2000 liraya yövmiyesine isteyip adam bulup çalıştıramıyoruz abi. Bırak hiç kimse yok. Buyurun burası sanayi. Hiçbir tane yetişen yok. Bana şimdi çok görüyorlar. Niye çalışırsın diyorlar. Şükür Allah'a ihtiyacım yok. Yalnız duramıyorum, alışmışım.
Ben her sabah gelirim, akşam ezan zamanı giderim.